Doğrudan doğruya elektriğe zam yapacağınıza TRT payı diye bir yere bir pay koyuyor. Bilmem nereye başka bir pay koyuyor. Ya bunu doğrudan doğruya söyle. İthal edilen elektronik ürünlerde bile TRT payı var. <laughs> Niye? Ne alakası var TRT'nin ithal edilen telefonla? Onun üzerine bir zam getiriliyor. Böylece fiyatlar farklı bir mantıkla artırılıyor. Bunu başlangıçtan beri hiçbir zaman kabullenemedim. Yanlış bir yol. Bu ister TRT payı adı altında olsun, isterse doğrudan doğruya zam olsun, hiçbir şey değişmez. Vatandaş cebinden çıkan paraya bakıyor. AK Parti TRT payını kaldıracağını 19 sene önce vaat etmişti. Şimdi 19 yıllık vatandaşın alacağı var iktidarda. Son zamanlarda bu konu gündeme geldi. Vatandaşta bir ümit doğdu. Bizim şimdi elektrik faturalarımız ciddi manada azalacak diye hemen şunu ifade edeyim ki bunun elektrik fiyatlarına yansıması %1 civarında ya olur ya olmaz. Vatandaş TRT payının kalktığının farkına bile varmayacak. Esas olanı %18'leri bulan KDV ve ÖTV gibi vergilerdir. Esas değişiklik burada yapılmalıdır. O zaman fiyatlar daha düşük seviyelere çekilebilir. Biz bunun aynısını akaryakıtta yaşıyoruz. Akaryakıtta alınan vergiler dünyanın hiçbir yerinde alınmıyor. Eskiden gazın varsa avantajlıydın. Dizel motorlu bir aracın varsa avantajlıydın. Şimdi mazotta, <laughs> gazda, benzinde aynı fiyata geldi. Bu şaşkınlığın ifadesi.